Pepee beni yakalayamaz. Pepee beni yakalayamaz. <laughs> Oh.
Aa, Pepee, çocuklar!
Dede.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Oyun oynuyoruz dede. Bibi benim okul arkadaşım dede.
Ah, merhaba Bibi. Seni tanıdığıma çok memnun oldum evlat.
Teşekkür ederim efendim. Ben de çok memnun oldum.
Uzaktan güreşiyor gibi görünüyordunuz ya.
Güreş mi?
Güreş mi?
Evet ya, güreşiyorsunuz sandım. Biz köyde hep arkadaşlarımızla böyle güreşirdik de.
Güreş ne dede?
Evet, güreş nedir?
Güreş bizim en eski, ta atalarımızdan bu yana yaptığımız çok önemli, çok değerli bir spordur çocuklar. Atasporlarımızdandır. Kutlamalarda, şenliklerde, özel günlerde bir çeşit eğlence olarak güreş düzenlenir ve güreş sporcuları yani pehlivanlar er meydanına çıkıp yeteneklerini gösterirler. Bugüne kadar sana öğretmemiş olduğuma inanamıyorum Pepee.
Vallahi öğretmedin dede. Güreş yapanlara pehlivan mı denir?
<laughs> Evet evlat, pehlivan denir.
Ben de pehlivan olmak istiyorum, ben de.
<laughs> Sen de güreş öğrenmek, pehlivan olmak ister misin Bibi?
Evet, çok isterim.
<laughs> Tamam o zaman. Bugün bir kutlama düzenleyelim ve bu kutlamayı güreşle şenlendirelim ha?
Peki neyi kutlayacağız?
Oo, buldum. Bibi ile tanışma kutlaması yapalım dede. Ne dersin?
<laughs> Olur tabii. Çok güzel olur hem de. <laughs>
Aa Pepee.
Ha?
Bebe. İşte Bibi, benim güzel kardeşim Bebe. Bebeciğim, bu da benim okuldan arkadaşım Bibi.
Merhaba Bibi.
Merhaba bebe.
Ve benim tatlılar tatlısı nenem.
Merhaba çocuğum. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Ha? Ben de çok mutlu oldum sizinle tanıştığım için.
Bugün bir kutlama düzenliyoruz hayatım. Bibi ile tanışma kutlaması. Pepee ile Bibi'ye güreş yapmayı öğreteceğim.
Aa, deme ya. Harika, çok yaşayın.
Dedem nenen hayatım mı diyor?
<laughs> Evet, çünkü onlar birbirini çok seviyorlar. Nenem de dedemi hayatım diyor. Çok seviyorum demek ya.
Ha?
Bak sen benim güzel torunuma. Güzel arkadaşıyla güleşçi mi olacak yani?
<laughs> Güleş değil yahu. Güreş, güreş.
Aman, dilim dönmüyor işte. O zaman biz de Bibi ile tanışma kutlamasının hazırlıklarına başlayalım o zaman he?
Tamam nene, harika.
Ay, benim için kutlama mı yapacaksınız yani?
Evet, biz kutlama yapmaya bayılırız.
Aa, dedem nerede?
Garajdayım Pepee. Gelin Bibi ile yanıma.
Nene, kızlar da güreşir mi?
Tabii güreşir bebeciğim. Bizim çok önemli kadın güreşçilerimiz de vardır. Güreş çok önemli, çok zevkli bir spordur ama biraz yorucudur. <laughs>
Aa, ben bugün güreş yapmayacağım o zaman. Çünkü zaten biraz yorgunum.
Sen bilirsin bir tanem. O zaman hadi kutlamalar için bana yardım et.
Tamam.
<laughs> Haydi bre pehlivan. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Hey! Haydi bire pehlivan.
<laughs> Hadi Bibi, sıra sende. <laughs> Evet, harika görünüyorsunuz çocuklar.
<laughs> Ne giydiniz öyle abi?
Bunlar güreş kıyafeti bebeciğim. Adı da Kız Pet.
Hadi güreşin.
Nasıl güreşeceğiz dedi?
Şimdi çok detaylı kuralları vardır güreşin. Ama biz en basit şekliyle birbirimize zarar vermeden boğuşarak birimiz diğerinin sırtını yere
Ay.
işte böyle getirdiğinde onu tuş etmiş olur ve ilk güreşi kazanmış olur.
Yani ben Pepee'nin sırtını yere getirmeye çalışacağım. Pepee de benim sırtımı yere getirmeye çalışacak, öyle mi?
Ay.
Evet Bibiciğim, aynen öyle. Tabii size biraz teknik hareketler de öğreteceğim.
Oh.
Ay.
Aa Bebe.
Ha, Şila.
Pepee ne yapıyor?
Güreş öğreniyorlar Şila.
Aa, güreş mi?
Bugün Bibi ile tanışma kutlaması yapacağız. Kutlamada eğlenceli olsun diye güreş yapacak abişler.
Ben de size güzel bir türkü öğreteyim mi? Onlar güreşirken biz de kutlamada güzel halk oyunu oynarız. Ne dersiniz?
Çok güzel olur nene.
<laughs> Evet, çok güzel olur nene.
Şöyle Van yöresine ait bir türkü mü söylesek acaba bu akşam?
Ha?
Ha tamam, buldum. Toycular söyleyip oynayalım he?
Tamam.
Bakın şöyle. Toycular yarcan, elinde mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Ay, aa, yemeğin altı yanacak, siz devam edin. Ben geliyorum çocuklar.
Aa.
Ay nasıl unuttum.
Türkiye bilmiyoruz ki biz.
Şu.
Efendim bebe?
Sen Toycular türküsünü biliyor musun?
Aa, tabii biliyorum bebeciğim.
Bize söyler misin, biraz daha çalışalım Şuşu.
Aa, tabii. 3, 2, 1, hadi.
Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran oy aman aman. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran oy aman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır ah bir giyse üstüne.
Haha, çok güzel bir türküymüş.
<laughs> Bugün Pepe'mizin güzel arkadaşı Bibi ile tanışmak için bu kutlamayı düzenlemiş. Ay, <laughs> heyecan yaptım. Düzenlemiş bulunuyoruz. Bibi ile Pepee bu kutlamaya özel bir güreş yapacaklar. <laughs> Şimdi bu güreşi sunması için meydana Büyük Cazgır Ağa'yı çağırıyorum. <laughs>
Cazgır ne ki?
Güreş öncesinde izleyenleri eğlendiren ve güreşecek pehlivanları er meydanına çağıran kişidir Cazgır Şilacığım.
Aa!
Ve Büyük Cazgır Ağa karşınızda.
Cazgır Ağa çok yaşa!
<laughs> Dedem ağa olmuş.
Dedem ağa olmuş.
Aramızda var yeni biri. Arkadaş seçmiş bizim Pepe'mizi. Gelecek şimdi er meydanına. Bu yiğit pehlivanın adı Bibi.
Yiğide bakın hele.
Bibi harika görünüyorsun.
Şimdi bir pehlivan daha var içimizde. Ona yiğitlerin yiğidi derler her yerde. Çok güçlüdür ama gücünü kullanmaz kötüye. O gönüllerin yiğidi, pehlivanların pehlivanı, dostların dostu, arkadaşların arkadaşı Yiğit Pepee.
Pehlivan Pepee çok yaşa.
Tepemizde var kudretli güneş. Arkadaşlık, dostluk olsun bize her daim eş. Yiğitlerin, kaplanların, pehlivanların gönüllerinde bir sevdadır, bir aşktır, bir coşkudur, dostluktur, candır güreş. İşte geldi çattı o an, hepimizin içinde var bir heyecan. Başlıyor yiğitlerin güreşi. Haydi bre pehlivan!
Oo, Bibi de pek güçlü yalnız ha. Haydi bre pehlivan!
<laughs> Nasıl güzel güreşiyorlar. Vallahi canım çekti, bir yiğit de benim karşımda olsaydı keşke. Yiğitler burada güreşte. Herkeste var bir aşk, var bir neşe. Benim de canım çekti güreşmek. Çıksaydı karşıma bir yiğit keşke.
Ha?
Dede.
<laughs> İstediğim oldu işte. Çıktı bir yiğit meydanı. O zaman cazgır cazgırlığı bırakır, başlar bu yiğitle güreşmeye.
Kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır. Ah.
Ay günaydın arkadaşlar. Ne güzel bir gün başlamış. Siz benden önce uyanmışsınız. Ben de hemen kalkayım. Ha! Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Günaydın Liko.
Ay korktum Pembik. Merhaba, günaydın.
Ay üstün ıslandı Liko.
Islak ne demek Pembik?
Ha, hemen göstereyim Liko. Bak bu havluya, dokun bir.
Hı?
Bu havlu şu an kuru.
Hı?
Bir de şimdi dokun Liko.
Ay sulu sulu.
İşte böyle sulu sulu olunca ıslak diyoruz. Yani bu ıslak bir havlu. Üzerine su dökülen ya da su olan şeyler ıslaktır Liko.
Aa, anladım. Yani sen demin bana üzerine su mu döküldü demek istedin. Öyle mi?
Evet, üzerine su mu döküldü yerine üstün ıslandı mı diye sordum.
Anladım. Ha? Üstün çok ıslanmadı Pembik. Sadece birazcık şurası ıslandı. Peki bize ıslak kuru şarkısı söyler misin Pembik?
Ha tamam, tabii ki söylerim.
Arkadaşlar, Pembik bize bir şarkı söyleyecek. Hadi herkes ayağa. Şarkı söyleyip dans edeceğiz.
La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru, kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru, kuru olanı ıslatır su. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru, kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru, kuru olanı ıslatır su.
Ha, çok güzel bir şarkı Pembik.
Aa, Liko, Pembik demek buradasınız.
Hı?
Merhaba Leli.
Hoş geldin Leli.
Merhaba, hoş bulduk. Ben oyun ormanına gidip oyun oynamak istiyorum. Ha, ben de çok isterim.
Aa, siz gidin.
Ha?
Ben kahvaltı yapmadım daha Leli. Yapar yapmaz gelirim.
Aa, tamam. Seni ormanda bekliyor olacağız Liko. Çok geç kalma.
Tamam Leli.
Aa, Pembik. Ne oldu Leli? Kılavuzu çağırmadık. Hadi çağıralım.
Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Siz kılavuzun nerede olduğunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet doğru. İşte orada.
Ha? Aa, biri beni mi çağırdı arkadaşlar? Evet, Leli uyandırma şarkımı söyledi. Ama kendisi nerede acaba? Leli, Pembik, işte geldim.
Hoş geldin kılavuz. Biz oyun oynamak istiyoruz. Evet kılavuz, oyun oynamak istiyoruz.
Tabii ki ben de oyun oynamak istiyorum.
He, harika. İşte arkadaşlarımız da burada. Siz de benimle oyun oynamak istiyor musunuz arkadaşlar? Oyun ekranımızın dönmesi için dön dön şarkımızı söylemeye başlayın.
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön.
Aa, ıslak mıdır kuru mudur oyunu?
Ben bu oyunu kesin çok iyi oynarım.
Aa, arkadaşlar, siz ıslak ve kurunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bize de anlatır mısın Pembik, ıslak kuru ne demek? Bunu size bir şarkıyla anlatsam olur mu? Tabii ki. Hem de çok güzel olur. La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Kuru, ıslak kuru, kuru olanı ıslatır.
Şimdi labirentte dört pano bulacaksınız. Panolarda çeşitli yerlerin resimleri olacak. Resimdeki yerin ıslak bir yer mi, kuru bir yer mi olduğunu bulacaksınız. Ve ıslak kuru butonlarından bir tanesine basacaksınız.
Tamam kılavuz, hadi başlayalım.
3, 2, 1, başla!
Kum saati dönsün, oyun başlasın.
Aa, işte ilk panoyu buldum, gel.
Ay ne güzel bir yer burası. Burası bir banyo.
Evde herkesin yıkandığı yer.
İnsanlar neyle yıkanırlar?
Tabii ki suyla.
O zaman arkadaşlar, burada yıkanılıyor ise sizce bu yer ıslak mıdır, kuru mu? Evet bence de. Baksanıza zaten duştan sular akıyor. Burası bizce ıslak kılavuz.
O zaman ıslak butonuna basın Leli.
Bas Liko.
Bastım.
Ha, buldum.
Aa, hadi ikinci panoyu bulun.
Koş koş.
Koşun Leli, Liko, buldum. Pano burada, koşun. Ay burası çöl.
Evet, hiç suyun olmadığı çok sıcak yerlerdir çöller.
Ay, hiç ağaç, çiçek, bitki yok çölde. Neden pembik?
Çöller çok ama çok sıcaktır Liko ve çöllerde hiç su yoktur. Bu yüzden ağaçlar, bitkiler, çiçekler su olmadığı için çöllerde yaşayamazlar.
Hı?
Anladım. Çöllerde hiç su yoksa arkadaşlar söyler misiniz? Sizce çöller ıslak mıdır, kuru mu? Ha evet tabii ki çöller kurudur. Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet ben de. Kuru butonuna bas o zaman Leli.
Ay bastım. Buldunuz. Koşun panoları bulalım.
Bulan haber versin.
Buldum. Gelin burada burada.
Ay ne kadar güzel bir yer burası.
Evet ben de çok beğendim.
Burası deniz. Şu ağacın olduğu yer ne pembik?
Orası bir ada Liko.
Ada ne Pembik?
Ada böyle her tarafı sularla çevrili toprak. Yani böyle bastığımız yer gibi kara parçasına denir.
Peki şimdi yanıtını bulmamız gereken soru, burası ıslak mı kuru mu?
Buradaki ada bence kuru.
Bence de.
Ama resimdeki adı dışındaki her yer deniz. Deniz bence ıslaktır. Denize girdiğimizde biz de ıslanırız ya.
Doğru.
Peki o zaman bu resme kuru mu diyeceğiz, ıslak mı?
Süreniz azalıyor.
Ay deniz o kadar çok ki.
Hı?
Şöyle baktığımda bu resim bana daha çok ıslak gibi geliyor. Ne diyorsun Liko?
Hı? Evet, ada burada çok küçük bir yer. Denizler ise adadan çok daha büyük. Arkadaşlar siz ne dersiniz? Bu resmi ıslak mı demek daha doğru olur, kuru mu demek?
Evet Leli, bak arkadaşlarımız da senin gibi düşünüyor.
O zaman biz bu resme ıslak diyoruz kılavuz.
Islak butonuna basın bakalım o zaman.
Pembik sen basar mısın?
Memnuniyetle. Eminsiniz değil mi?
Evet Pembik, bas. Bizce bu resim ıslak.
Bastım.
Buldunuz.
Ha, yaşasın, bulduk bulduk.
Hadi son panoyu bulalım.
Hadi.
Aa işte gelin gelin, ben buldum panoyu. Burası bir ev ve salonu.
Evet, salonlar ıslak mıdır kuru mu? Sorumuz bu değil mi Pembik?
Evet Leli.
Kum saati bitmek üzere.
Ay. Salonda oturulur, yemek yenir.
Evde en çok vakit geçirilen yerdir.
4,
Bir kova su dökersek salonda ıslak olur. Ama bu resimdeki salon bence kuru.
3,
Bence de bu resimdeki salon kuru. Zaten salonu bilerek su dökülüp ısıtılmaz Leli. Salonlar kuru olur.
2,
Ay.
Ay.
Siz ne dersiniz arkadaşlar? Sizin evinizin salonu ıslak mı kuru mu? Bakın arkadaşlarımızın evindeki salonlar da kuruymuş.
1,
O zaman kuru butonuna basıyorum.
Çabuk bas Leli.
Bastım.
0.
Ay.
Hı? Evet doğru bulduk. Evet yine bulduk. Harika. Sizin yardımlarınız arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Başka bir oyuna yine gelin.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Bugün Pin'in doğum günü var.
<laughs>
Oraya gideceğim ne? Bak, Pin'e pasta yaptım kendi ellerimle.
Aha, ne güzel tatlım, eline sağlık. Bugün de hava ne kadar bulutlu değil mi?
Aa, hiç dikkat etmemiştim. Doğru, ne kadar çok bulut var. Çok bulut olunca ne olur Cucu?
Böyle güneş bulutların arkasında kalır canım. Arkasında kaldığı için de güneşin ışıkları ve sıcaklığı bize daha az yansır.
Ay, şimdi ne oldu Cucu? Bulutlar kavga mı ediyor?
Evet, aslında öyle de diyebiliriz.
Şu iki bulut çok sinirli görünüyor. Aa, gördün mü? Yine dövüştüler. Ay, pastam ıslanmasın. Bulutlar ağlıyorlar Cucu. Baksana her yerim ıslandı. Ağlamayın tatlı bulutlar. Birbirinizle niye kavga ettiniz ki? Bak ne kadar üzdünüz kendinizi. Sarılın bakayım birbirinize. Aa, beni dinlemiyorlar Cucu. Hala ağlıyorlar.
O üzerine yağan yağmur Pisi.
Yağmur mu?
<laughs> Evet canım. Yağmur toprak için, ağaçlar için, bitkiler için, dereler, göller, denizler için çok önemli bir su kaynağıdır. Bizi biraz ıslatır ama çok faydalıdır tatlım.
Ay. Ay. Islakken rüzgar esince biraz üşüdüm ama. Aa, güneş çıktı. Şimdi kurutur güneş beni. Oh, sıcacık. Kurudum bile. Bugün de hiç sorun çıkmıyor. Farkında mısın Cucu? Panda yok ortalarda. Benim doğum günüyle uğraşıyor herhalde.
<laughs> Evet, ne güzel işte. <laughs>
Evet, güneş çıkmışken hemen gitmeliyim. Aa, pastam ıslanacak, eyvah. Ay, ne kadar çok yağmur yağıyor Cucuğum.
Evet canım, çok yağıyor.
Uf, işte artık bir sorunum var. Benim pastasını nasıl götüreceğim ben şimdi? Aa, koku alıyorum Cucu. Sanırım kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak. Ha? Ay bu nasıl yağmur böyle? Sanki kovayla döküyorlar bize. Ne kadar ıslandım bak hele halime guak. Ha?
Merhaba kara karga.
Ay, ay Pisi sen misin arkadaşım? Vallahi görmemişim, birden yüreğimi hoplattın. Aa, bir dakika, bir dakika, ne oldu? Sen o güzel yüzünü niye astın?
<laughs> Baksana elimde pastamla kare kardım burada. Oysa Pin'in doğum günü var. Herkes beni bekliyor ama gidersem hem pastam hem ben çok ıslanacağım.
Anladım.
Of, bu yağmur ne zaman diner çocuğum?
Bilmiyorum tatlım.
Pin'in doğum gününe ıslanmadan gidebileceğim bir yol olsa keşke. Ay! Hı? Aa, bu ne şimdi? Üzerinde bir düğme var. Bassam mı ki Cucu?
Bas bakalım.
He? Bu ne ki?
Bu bir şemsiye Pisi. Yukarı doğru tutarsan ıslanmaktan korur pastanı ve seni.
Aa, şemsiye mi?
<laughs> Evet canım, bu bir şemsiye. Yağmur yağdığında yağmurdan, çok güneş olduğunda güneşin yakıcılığından bizi koruyan bir gereç.
He, bununla ıslanmadan Pin'in doğum gününe gidebilirim yani.
<laughs> Evet canım.
Çok teşekkür ederim kara karga.
<laughs>
Rica ederim. Guak guak.
<laughs> Hayatıma hoş geldin şemsiye. Şimdi pastamı da alayım ve ıslanmadan Pin'in doğum gününe varayım.
Gerçekten ıslanmıyorum Cucu.
<laughs> Evet canım, görüyorum, harika.
Çok sevdim ben bu şemsiyeyi.
Ay amanın Pisi. Arkadaşım kala kaldım burada. Kimse yok mu?
He? Aa, bu Pan. Neredesin Pan?
Aa, arkadaşım buradayım. Ağacın altındayım. Pisi sesime gel.
Aa Pan, ne işin var burada arkadaşım?
Ay seni gördüğüme nasıl sevindim anlatamam Pisi. Pine pasta almaya çıkmıştım.
Aa, ben de Pin'e pasta getiriyordum da.
Aha ne güzel. Pin pastayı çok sever. İki tane pastası olmuş olur. Sorun değil Pisi.
Tamam. <laughs>
Asıl sorun bu yağmurda pastalarımızı ıslanmadan nasıl götüreceğiz?
Aa, okullar bak.
Aa, o ne ki?
Bu bir şemsiye Pan. Böyle altına giriyorsun. Yağmur seni hiç ıslatmıyor. <laughs> Bak.
Harika. Sorunu çözdük o zaman. Çok yaşa.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi o zaman daha fazla geç kalmayalım. Hemen Pin'in yanına varalım.
Tamam. Ay, ben pastamla sığamadım Pisi. Islanıyorum yine.
Aa, ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum ki. Ha?
Sevgili Pan, kıyamadım sana da.
Yaşasın kara karga.
Teşekkür ederim kara karga.
<laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kulaklığa mı? Şemsiyeye mi? El fenerine mi? <laughs> Doğru, şemsiyeye. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir şemsiye çizin.